Furkan Hoca ile Tarih kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte K P S S Tarih dersinin sınav provasını yapmaya devam ediyoruz. Hemen ilk sorumuza ne yapalım, hiç vakit kaybetmeden provamıza başlayalım. Eski Türk devletlerinde hükümdarlar çeşitli ünvanlar taşırdı. Hangisi bu unvanlardan biri değildir sorusu yöneltilmiş. Bakıldığı zaman Kaan, Tudun, Han, İlteriş ve Hakan şıklarını vermiş. Bakıldığı zaman Tudun neydi arkadaşlar? Eski Türklerde vergi memuru anlamına gelmekteydi. Kaan, İlteriş, Hakan ve Han ise bunlar eski Türk devletlerinde hükümdar unvanları arasında yer alıyordu. Cevabımız da ne olmuş oldu? B şıkkı olmuş oldu. Geldik ikinci sorumuza. Cengiz Han'ın ölümünden sonra merkezi otoritenin zayıflamasıyla Moğol İmparatorluğu topraklarında kurulan devletler arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz diye sormuş bizlere. Çağatay Hanlığı, değerli dostlarım, e, biliyorsunuz ki Çağatay Hanlığı Türkistan'da kuruluyor. Altın Orda Devleti Karadeniz'in kuzeyinde kuruluyor. İlhanlı Devleti İran sahasında kuruluyor. Kubilay Hanlığı neredeydi? Çin'de, Kuzey Çin'de kurulmuş oluyor. Safevi Devleti ise arkadaşlar İran'da kuruluyor ama e, Cengiz Han ölümünden sonra e, parçalanan, e, zayıflanan, zayıfladıktan sonra e, kurulan Moğol İmparatorluğu topraklarında kurulan devletler arasında yoktur. E, biliyorsunuz ki bin beş yüz iki bin yedi yüz otuz altı yıllar arasında İran merkezli yaşamış bir Türk İslam devletidir Safevi Devleti. O yüzden cevabımız ne oldu? E şıkkı olmuş oldu. Diğerleri ise e, arkadaşlar Cengiz Han ölümünden sonra e, Moğol İmparatorluğu topraklarında kurulan devletler arasındadır. Üçüncü sorumuzdayız. Anadolu Selçuklu Devleti'nin yıkılmasında hangileri etkili olmuştur sorusu yöneltilmiş. Baba İshak, diğer adıyla Baba İsyanı, Baba Ali baskını, Köse Dağı Savaşı'nı vermiş. Şimdi Baba Ali baskını neydi? yirmi üç Ocak bin dokuz yüz on üç tarihinde İttihat ve Terakki Cemiyeti tarafından gerçekleştirilen bir baskındı. Hükümet darbesidir. Padişah değişikliği olmamıştır. Sadece hükümet değişmiştir. Kim indi e, arkadaşlar hükümetten? İstifaya zorlandı. Kamil Paşa hükümeti istifaya zorlandı. İstifa etti. Yerine ise Mahmut Şevket Paşa hükümeti gelmiş oldu. Baba İshak isyanı e, biliyorsunuz ki bin iki yüz kırk tarihinde, Köse Dağı Savaşı bin iki yüz kırk üç tarihinde Anadolu Selçuklu Devleti'nde yaşanan ve Anadolu Selçuklu Devleti'nin yıkılmasında etkili olan olaylardır. O yüzden cevabımız burada bir ve üç olmuş oldu. Dördüncü sorumuzdayız. Osmanlı Devleti'nde kadı ve müderris atamalarından sorumlu olan ve Divan-ı Hümayun'daki davalara bakan Divan-ı Hümayun üyesi kimdir diye sormuş bizlere.
Bakıldığı zaman e, Osmanlı'da kadı ve müderris atamalarından sorumlu olan e, ve davalara bakan üye kazaskerdir. Kazaskeri unutmayacağız bu yönüyle. E, Sadrazam kimdi? Padişahın mührünü taşıyan Divan-ı Hümayun üyesiydi. Nişancı kimdi? Padişahın fermanlarına padişahın tuğrasını çeken, e, arazi kayıtlarından sorumlu olan Divan-ı Hümayun üyesiydi. Defterdar e, ise mali işlerden sorumluydu. Reis-ü Küttab ise e, günümüzdeki Dışişleri Bakanı olarak düşünebilirsiniz. Osmanlı Devleti'nde özellikle on yedinci yüzyılda e, duraklama döneminde diplomasi çok öne çıktığından dolayı e, oldukça önem kazanan bir divan üyesidir Reis-ü Küttab. E, günümüzdeki Dışişleri Bakanı olarak düşünebilirsiniz. Cevabımız değişik oldu bu arada. Geldik beşinci sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nde eğitim kurumları arasında yer almaz demiş. Bakalım Enderun, Şehzadegan, Bedesten, İptidai, İdadi vermiş. Bedesten neydi? Kapalı çarşı, e, kapalı çarşı anlamına geliyordu. Dolayısıyla e, eğitim kurumları arasında yer almaz. Enderun neydi? Saray okuluydu. Enderun Mektebi e, devlet adamı ihtiyacını karşılamak amacıyla kurulmuştu. Hatırlayınız. Bu mektebe devşirme sistemiyle öğrenci ne yapılıyordu? Alınmış oluyordu. Şehzadegan Mektebi ise şehzadelerin devlet yönetimi konusunda bilgi sahibi olmaları için saray içinde açılan bir okuldu. İptidai Tanzimat döneminde açılan ilk okula verilen isimdir. İdadi ise lise dengi okullara verilen isimdi Osmanlı Devleti'nde. Cevabımız ne oldu? C şıkkı olmuş oldu. Hangisi Osmanlı Devleti'nde kullanılan para çeşitlerinden biri değildir demiş. Bakıldığı zaman altın, kuruş, mecidiye, kaime var ama kamdu e, İslam öncesi Türk devletlerinde bez paraya verilen isimdir. O yüzden cevap ne oldu? A şıkkı oldu. Diğerleri ise Osmanlı'da kullanılan para çeşitleri arasında yer alıyor. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti döneminde ait, dönemine ait köşk ya da saraylardan biri değildir demiş. Çinili Köşk, Revan Köşkü, Kubadabat Sarayı, Bağdat Köşkü, Çırağan Sarayı'nı vermiş. E, Kubadabat Sarayı biliyorsunuz ki Anadolu Selçuklu Devleti ve Beylikler dönemine ait eserler arasında yer alıyor. E, o yüzden cevabımız C şıkkı olmuş oldu. Çinili, Revan, Bağdat ve Çırağan Sarayları ise Osmanlı Devleti'ndeki köşk ya da saraylardandır. sekizdeyiz. Osmanlı'da bin yedi yüz on sekiz Pasarofça Antlaşması'yla başlayıp bin yedi yüz otuz Patrona Halil İsyanı'yla sona eren döneme ne denir? Lale Devri denir.
Lale Devri'nin padişahı kimdi? üçüncü Ahmet'ti. Sadrazamı Nevşehirli damat İbrahim Paşa'ydı. Unutmayınız. Hangisi Lale Devri'nde yaşanan gelişmeler arasında yer almaz demiş bizlere. Tulumbacılar Ocağı kuruluyor mu bu dönemde? Evet, ku- kuruluyor. E, tulumbacılar demek itfaiye. Günümüzdeki itfaiyeyi düşünebilirsiniz. Gerçek Davut Ağa tarafından kuruluyor. E, Tulumbacılar Ocağı. Yusuf Agah Efendi'nin Londra'ya elçi olarak gönderilmesi ise bu üçüncü Selim dönemindedir. üçüncü Selim dönemindedir. O yüzden e, cevabımız B şıkkı oldu. Yani Nizam-ı Cedid dönemiyle alakalıdır. Çiçek aşısının yapılması, Vankulu lügatinin basılması, kütüphanelerin açılması bunlar Lale Devri gelişmeleri içerisinde yer alıyor. dokuzdayız. Hangileri on sekizinci yüzyılda Türk müziğinin Avrupa'yı etkilemeye başladığının kanıtıdır demiş. Baktığımız zaman İtalyan ressam Agustin Tassi'nin Mehterbaşı ve Beş Türk Çalgıcısı adlı tabloları var. Mozart'ın beş numaralı konçertosu var. Beethoven'ın Athena Harabeleri adlı eseri mevcuttur. E, hepsi var arkadaşlar. E, cevabımız ne oldu? E seçeneği oldu. Hangisi on dokuzuncu yüzyılda Osmanlı Devleti'nde yapılan ıslahatların özellikleri arasında yer almaz demiş. Birçok alanda yapılıyor mu ıslahatlar? Evet. Sadece tek bir alanda yapılmıyor. Birçok alanda yapılıyor ıslahatlar. Devletin öncülüğünde gerçekleştiriliyor mu? Evet. Devletin öncülüğünde. Devletin bağımsızlığını koruma amacı taşıyor mu? Evet arkadaşlar. Böyle bir amaç söz konusu on dokuzuncu yüzyıl ıslahatlarında. E, azınlıkların ayrılıkçı çalışmalarını engelleme amacı taşıyor mu? Bakın C ile D birbirine bağlantılıdır. Batılılaşma hareketleri başlamıştır. E, on dokuzuncu yüzyılda değil on sekizinci yüzyılda başlıyor Osmanlı Devleti'nde. O yüzden burada cevap E seçeneği oldu. on birdeyiz. Yukarıdaki gelişmelerin Osmanlı hükümdarları ile eşleştirmesi hangisinde doğru verilmiştir diyor bizlere. E, bakıldığı zaman e, Sanayi Nefise Mektebi ikinci. Abdülhamit döneminde, ikinci. Abdülhamit yazarsa şöyle yazalım. ikinci. Abdülhamit döneminde, Darülfünun Abdülaziz döneminde, şöyle kısa adını yazalım. İstanbul'da kız ve erkek çocukları için ilk öğretimin zorunlu hale getirilmesi ise ikinci. Mahmut dönemindedir. O yüzden cevap ne oldu? Baktığımız zaman evet C şıkkına e, gidiyor. C, e, cevabımız C şıkkı oldu kısacası. on birinci sorumuzda yaptık. Geldik on ikiye. Bakalım sorumuz ne diyor? Hangisi Ziya Gökalp'e aittir demiş. E, eserlerin hepsini söyleyelim sizlere. A şıkkı Türkçülüğün esasları Ziya Gökalp'e ait arkadaşlar. Direkt olarak çıktı. Üç tarzı siyaset kime aitti? Yusuf Akçura'ya ait. Akçura. Vatan yahut Silistre Namık Namık Kemal'e ait. Namık Kemal. Türk'ün Ateşli İmtihanı Halide Edip Adıvar'a ait. Adıvar'a ait. Üç Devirde Bir Adam Cemal Kutay'a. Kutay'a ait bir eserdir. Mustafa Kemal'in Conk Bayırı, Anafartalar ve Arıburnu'na, Arıburnu'nda düşman güçlerine karşı büyük başarılar kazandığı ve size ben taarruzu değil ölmeyi emrediyorum emrini verdiği savaş. Hangi savaştı? Arkadaşlar, Mustafa Kemal Paşa biliyorsunuz ki Birinci Dünya Savaşı'nda Çanakkale, Kafkas ve Suriye Filistin cephelerinde savaşmıştır. Birinci Dünya Savaşı'nda Çanakkale cephesinde Anafartalar, Arıburnu, Conk Bayırı'nda. Kafkas cephesinde Muş, Bitlis'i kurtarıyor biliyorsunuz. Suriye Filistin'de de zaten Halep bölgesinde başarılı mücadeleler veriyor Mustafa Kemal ve Çanakkale Savaşları'nda ise size ben taarruzu değil ölmeyi emrediyorum. Biz ölünceye kadar gerçek, e, biz ölünceye kadar geçecek e, zaman içinde yerimizi başka kuvvetler e, ve başka kumandanlar, komutanlar alabilir e, emrini vermiştir Mustafa Kemal biliyorsunuz ki. E, ve buradaki elli yedinci alayın tamamı da arkadaşlar e, şehit olmuştur. E, bunu da bilelim. E, burada cevabımız ne oldu? Çanakkale olmuş oldu. Çanakkale Savaşı'nın diğer isimlerini biliniz. Arkadaşlar Centilmenler Savaşı, Dardanel Yaz Savaşı olarak da biliniyor. Geldik on dörde. Bakalım birazcık geri aldık. Milli mücadele hazırlık dönemiyle ilgili hangisi yanlıştır demiş bizlere. Bakalım. Milli mücadelenin amaç, yöntem ve gerekçesini belirlenmesi Amasya Tamimi. Amasya Genelgesi yani. Genelge tamim demektir. Ee, burada kelime oyunu yapılıyor. Dikkat, aman dikkat. E, bu doğru mu? Doğru. Temsil heyetinin üye sayısını artılarak yetkilerini tüm yurdu kapsayacak şekilde genişletmesi Sivas'tadır. Bakın tüm yurdu diyorsa hemen aklınıza Sivas gelecek. Milli sınırlardan ilk kez söz edilmesi Havza'da mı? Hayır. Milli sınırlardan ilk kez Erzurum. Erzurum Kongresi'nde söz edilmiştir. O yüzden cevap C şıkkı oldu. Manda Himaye ilk kez Erzurum'dadır. İstanbul hükümetinin temsil heyetini resmen tanıması Amasya görüşmelerindedir. Bakın temsil heyeti ayrı, Türkiye Büyük Millet Meclisi ayrıdır. İstanbul hükümetinin temsil heyetini tanıması Amasya görüşmeleri, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni tanıması ise Bilecik görüşmeleridir. Bu ikisini lütfen aman dikkat karıştırmayınız. Önemli. Havza Genelgesi neydi? E, Milli mücadelenin ilk ulusal genelgesiydi. Geldik on beşe.
yirmi sekiz Ocak bin dokuz yüz yirmide kabul edilen Misak-ı Milli için hangisi söylenemez demiş. Yeni Türk Devleti'nin kurulduğunun kanıtı mıdır? Hayır. Arkadaşlar, bin dokuz yüz yirmide kuruluyor. bin dokuz yüz yirmide biliyorsunuz ki son Osmanlı Mebusan Meclisi'nde alınan karardır bin dokuz yüz yirmide. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurul, kurulması tarihi ne zaman? yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç. Cumhuriyet'in ilanıyla birlikte gerçekleşiyor. Arada çok e, zaman var. üç sene var yaklaşık. O yüzden cevap A şıkkı oldu. İstanbul'un resmen işgaline sebep olmuş mudur? Olmuş mudur? Evet, olmuştur arkadaşlar. Misak-ı Milli açıklanıyor. on altı Mart'ta da İstanbul işgal ediliyor. Kabulünde Felah Vatan grubu etkili olmuştur. Rauf Orbay'ın başkanlığını yaptığı. Son Osmanlı Mebusan Meclisi'nde kabul edilmiştir. Daha önce bahsettik. Elvi Selase yani Kars, Ardahan, Batum ve Batı Trakya'da halk oylaması, halk oylaması yapılması gerektiği de ayrıca belirtilmiştir Misak-ı Milli'de. bin yedi yüz yetmiş dört Küçük Kaynarca Antlaşması ile Osmanlı Devleti'nden kapitülasyon elde eden Lozan Antlaşması'ndan, Lozan Antlaşması'ndan önce kapitülasyonların kaldırılmasını kabul eden ülke hangi ülkedir? Tabii ki de Rusya arkadaşlar. Rusya. Lozan'dan önce Birinci İnönü Savaşı'ndan sonra imzalanan Moskova ve Dostluk Kardeşlik Antlaşması ile birlikte on altı Mart bin dokuz yüz yirmi bir'dir. Ee, Sovyet Rusya kapitülasyonların kaldırıldığını kabul etmiştir. Bu soru öğretmenlik alan bilgi sınavına çıktı ama lisansta, ön lisansta, orta öğretimde, A Y T'de, T Y T'de daha çıkmadı arkadaşlar. O yüzden dikkatli olunuz. İnönü Savaşları'nın kazanılmasının hangisini ortam hazırladığı savunulamaz demiş. E, bakıldığı zaman e, Türkiye Büyük Millet Meclisi güç kazanıyor mu? Evet, kazanıyor arkadaşlar. Çünkü savaşı kazanıyorsunuz. Güç kazanırsınız bu noktada. Londra Konferansı'nı düzenliyor mu? İtilaf Devletleri ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni çağırıyor mu? Çağırıyor. E, Moskova Dostluk Kardeşlik Antlaşması'nın imzalanmasına e, ortam hazırlıyor mu? Evet, Birinci İnönü Savaşı'ndan sonra. Doğu cephesine kapanması e, ise e, Kafkas sınırının kesinlik kazanmasıyla karıştırılmamalıdır bu ikisi. E, Kafkas sınırının kesinlik kazanması bin dokuz yüz yirmi birde Kafkas Cumhuriyetleri ile imzalanan Kars Antlaşması ile ilgilidir. E, bin dokuz yüz yirmide Doğu cephesinin kapanması ise Ermenistan ile imzalanan Gümrü Antlaşması'yla ne olmuştur? Kapanmıştır. Bu ikisini lütfen karıştırmayınız. Yeni Türk Devleti'nin ilk anayasası da kabul ediliyor. Teşkilatı Esasiye Kanunu. Anayasası daha doğrusu. Lozan Antlaşması'yla Türkiye'nin yukarıdaki sınırlarından hangilerinde herhangi bir değişiklik yaşanmamıştır? Ee, sorusu yöneltilmiş.
Suriye, Kafkas, Yunanistan'ı vermiş. Lozan Antlaşması'nda Yunanistan savaş tazminatı olarak bizi ne, bize neyi bırakıyordu? Karaağaç ve Bosna Köyü bırakıyordu. Türkiye'ye veriyordu. Mudanya Antlaşması'yla e, Meriç Nehri Türkiye ile Yunanistan arasında sınır kabul ediliyordu. Karaağaç'ın Türkiye'ye bırakılmasıyla Yunanistan sınırında değişiklik yaşandığı bu noktada savunulabilir. Suriye sınırı bin dokuz yüz yirmi birde imzalanan Ankara Antlaşması'yla aynen kabul ediliyor. Lozan'da değişiklik yok. Kafkas sınırı zaten Kars Antlaşması'yla kesin, kesinlik kazanmıştı. Lozan'da da herhangi bir değişiklik yoktur. E, hangisinde yaşanmamıştır diyor. Cevabımız ne oldu? Arkadaşlar e, şu Yunanistan'a yanlış tık atmışız. Suriye ve Kafkas olmuş oldu. Cevap bir iki. Geldik on dokuza. Birazcık geri alalım. Sorumuz da maşallah bayağı uzun. İnşallah gözüküyordur. Okuyalım sorumuzu. Türk devlet geleneğinde devletler sürekli olarak yazılı ya da yazılı olmayan belli kurallara bağlı olarak yönetilmiştir. İlk Türk devletleri töre adı verilen yazılı olmayan Türk devlet geleneğine göre yönetildi. İslamiyet'in kabulünden sonraki süreçte İslam hukuk sisteminin yanında Türk devlet geleneği devlet yönetiminde bağlayıcı olmuştur. Çağdaş anlamda anayasal süreç ise on dokuzuncu yüzyılda başlamıştır. Hangisi on dokuzuncu yüzyılın başlarından yirminci yüzyılın ikinci yarısına kadar geçen dönemde yaşanan hukuksal faaliyetler için doğru bir bilgi değildir demiş. Bakalım. Çağdaş anlamda anayasal süreç Tanzimat Fermanı ile başlamış. Kanun Esası'nın yürürlüğe girmesiyle de anayasal düzene geçilmiştir. Doğru. yirmi bir Anayasası'nda ilk değişiklikler Cumhuriyet'in ilanına yapılmıştır. Evet, bin dokuz yüz yirmi üç değişikliğiyle. yirmi dört Anayasası'nda yirmi sekizde devletin dini İslam'dır ifadesi çıkarılmıştır. Doğru. Medeni kanunun kabulüyle resmi nikah zorunluluğu getirilmiş. Tek eşli evlilik kabul edilmiş. Mirasta ve şahitlikte kadın erkek eşitliği sağlanmıştır. Doğru. Medeni kanunun kabulüyle yirmi bir ve bin sekiz yüz yetmiş altı Anayasası yürürlükten kalkmış mıdır? E, bakıldığı zaman arkadaşlar bu e, verilen bilgi yirmi dört Anayasası ile ilgilidir. Medeni kanunla ilgili değildir. E, yirmi dört Anayasası ile birlikte yirmi bir ve bin sekiz yüz yetmiş altı Anayasası yürürlükten kalkıyor. Geldik yirmiye. Öğretim Birliği Yasası kapsamında hangisi yer almaz demiş. Bakalım. Türkiye dahilinde bütün eğitim e, ve bilim kuruluşları M E B'e bağlanıyor arkadaşlar. Doğru. Tarih dersinin öğretim, e, öğretiminin, öğretimin bütün basamaklarına zorunlu kılınması.
E, bu e, bakıldığı zaman arkadaşlar bu bin sekiz yüz altmış dokuz Maarifi Umumiye Nizamnamesi'nin kapsamında yer alıyor. E, tarihle alakalı. E, Öğretim Birliği Yasası'nda değil, yani Tevhid-i Tedrisat Kanunu demektir Öğretim Birliği Yasası. bin dokuz yüz yirmi dörtte çıkarılan üç Mart. E, tarih dersi ise bin sekiz yüz, e, bin sekiz yüz altmış dokuz Maarifi Umumiye Nizamnamesi'nin kapsamında yer alıyor. Şer'iye ve Evkaf vekaleti veya özel vakıflar tarafından yönetilen bütün medreseler ve okulların mebe bağlanma, e, mebe devredilmesi var. Yüksek din uzmanları yetiştirmek üzere üniversitede İlahiyat Fakültesi kuruluyor. Milli müdafaya bağlı olan askeri rüştiyeler ile idadilerin mebe bağlanması da yine söz konusudur Tevhid-i Tedrisat Kanunu'yla. Geldik yirmi bire. Hangilerinin kuruluşunda Atatürk'ün rolü ve katkısı vardır demiş. Bakıldığı zaman Türkiye İş Bankası bin dokuz yüz yirmi dörtte kurulan ilk özel, ilk liberal bankadır. O, e, Türkiye Cumhuriyeti'nin. <clears throat> O yüzden vardır Atatürk'ün rolü. E, Serbest Cumhuriyet Fırkası bin dokuz yüz otuzda kurulmuştur. Türkiye Cumhuriyeti'nin ikinci muhalefet partisidir. Bu partinin kurulmasında Mustafa Kemal Paşa etkilidir. Ali Fethi Okyar'dan rica ediyor, istiyor. Ziraat Bankası bin sekiz yüz seksen sekiz ikinci. Abdülhamit döneminde kurulmuştur. Bunun rolü yoktur Atatürk'te. Atatürk'ün burada. O yüzden cevap bir iki oldu. beş Haziran bin dokuz yüz yirmi altıda İngiltere ile imzalanan Ankara Antlaşması ile Türkiye, Musul'u İngiltere'nin mandası altında bulunan Irak'a bırakmıştır. Musul sorunun yaşandığı dönemde Türkiye'de yaşanan gelişmeler arasında hangisi yer almaz demiş bizlere. E, Musul sorunu bin dokuz yüz yirmi dört yirmi altı yılları arasını kapsar. E, bu dönemde e, Nasturi ayaklanması İngiliz destekli bir e, isyandır. Çıkıyor. E, Haliç Konferansı düzenleniyor. Ali Fethi Okyar hükümeti istifa ediyor. Yerine İsmet İnönü hükümeti geliyor. E, Şeyh Said isyanı çıkıyor bu dönemde ve Takrir-i Sükun Kanunu çıkarılıyor İsmet İnönü hükümeti döneminde. Meni Müskirat Kanunu ise e, bin dokuz yüz yirmide çıkarılmıştır. Birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi döneminde yaşanan gelişmedir. O yüzden bu yoktur. yirmi üçteyiz. Erzurum Kongresi'nde alınan kararlar içinde yer alan milli güçleri etkin, milli iradeyi egemen kılmak esastır maddesi Atatürk'ün hangi ilkeleriyle ilişkilendirilebilir demiş bizlere. Şimdi e, milli güçleri etkin ifadesi bağımsızlık ilkesiyle alakalıdır arkadaşlar. Bağımsızlık deyince hocam böyle bir ilke mi var? Milliyetçilik arkadaşlar. Milliyetçilik de e, aynı doğrultuda. E, milli iradeyi egemen kılmak cumhuriyetçilikle alakalı ve halkçılık ilkesiyle alakalıdır bu durum. O yüzden hepsi ile ilgilidir. Atatürk'ün bu sözü, maddesi daha doğrusu. Geldik yirmi dörde.
Bakalım. Atatürk'ün insan mensup olduğu milletin varlığını ve saadetini yani mutluluğunu düşündüğü kadar bütün cihan milletlerinin huzur ve refahını düşünmeli ve kendi milletinin saadetine ne kadar kıymet veriyorsa bütün dünya milletinin saadetine hizmet etmeye de elinden geldiği kadar çalışmalıdır. Sözü doğrultusunda Türkiye otuz iki otuz dokuz yıllar arasında hangilerine katılmıştır? Yani yurtta sulh, cihanda sulh arkadaşlar. Kısacası konuş, e, metnin sözü bu, özü. Bakıldığı zaman Briand-Kellogg Paktı Amerika ve Fransa arasında e, oluşturulmuştur. bin dokuz yüz yirmi sekizde Türkiye yirmi dokuzda üye oluyor. Baktığımız zaman otuz iki otuz dokuz yıllar arasında değil. Milletler Cemiyeti otuz ikide üye oluyoruz. Sadabat Paktı'na ise otuz yedide e, üye oluyoruz. Yani iki üç var, bir yok. Geldik yirmi beşe. Atatürk'ü bin dokuz yüz otuz dörtte on iki Ocak bin dokuz yüz otuz dörtte Nobel Barış Ödülü'ne aday gösteren devlet adamı kimdir? Değerli dostlar, e, biliyorsunuz ki bin dokuz yüz otuz e, tarihinde Türkiye ve Yunanistan arasında dostluk, tarafsızlık, uzlaştırma anlaşması imzalanıyor. E, Balkan devletleri arasında dayanışma gerçekleştirilmesinde önemli bir gelişmedir bu anlaşma. Atatürk ve Venizelos'un önderliğinde Türk-Yunan dostluğu bu dönemde gelişiyor. Venizelos da e, Türk-Yunan ilişkilerinde ve Yakın Doğu'da barışın sağlanmasında büyük katkılarından dolayı Atatürk'ü ne yapıyor? bin dokuz yüz otuz dört senesinde Nobel Barış Ödülü'ne aday göstermiş oluyor. Cevabımız burada Venizelos oldu. Türkiye İkinci Dünya Savaşı sürecinde düzenlenen konferanslarından hangisine katılmıştır? Sorumuz bu. Yalta, San Francisco, Adana'yı vermiş. Arkadaşlar bin dokuz yüz kırk üçte biz Adana'da konferansa katılıyoruz. bin dokuz yüz kırk beşte San Francisco konferansına katılıyoruz. Ancak Yalta konferansına Türkiye katılmamıştır. Yalta'da kimler vardır? Amerika başında Roosevelt, Churchill başında İngiltere, yani İngiltere'nin başında Churchill ve Rusya'nın başında Stalin. Bu üçü arasında gerçekleşiyor Yalta. Ama San Francisco ve Adana'ya katılıyoruz. Son sorumuzdayız. Zürih ve Londra anlaşmaları doğrultusunda on altı Ağustos bin dokuz yüz altmışta bağımsız Kıbrıs Cumhuriyeti ilan edildi. Hangisi kurulan Kıbrıs Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanlığına getirilmiştir? Cumhurbaşkanı Makarios, yardımcısı da Doktor Fazıl Küçük arkadaşlar. Şuraya C B yazıyorum. Bu da C B yardımcısı arkadaşlar, Fazıl Küçük. E, denememizin sonuna geldik. Provamızın sonuna geldik. Umarım sizlere fayda sağlayabilmişizdir. Bir sonraki provamızda görüşmek dileğiyle kendinize çok ama çok dikkat edin.